Bıçaklı saldırgan 16 yaşında. Saldırdıysa 49 yaşındaki babası. Annesiyle birlikte yaşadığı eve geldiği için bıçakladı babasını. O adli kontrol şartıyla serbest. Baba hastanede tedavi altında. Serdar İpek'in özel haberi.
İbrahim beni bıçakladı da şu anda hastanede anne haberin olsun.
Annesini aradı, bıçaklandım dedi. Onu kanlar içinde hastanelik eden 16 yaşındaki öz oğluydu.
Göğüsler bıçakladı.
Bıçağa yöneldi. Ondan önce ben davrandım.
Samsun'da anne babası boşanan 16 yaşındaki genç annesiyle yaşıyordu. İddiaya göre babası dün kapılarını çaldı.
Niye geldin sana? Alkollü niye geldin dedi. Çocuğu görmeye geldim. Geliyorsan çocuğu görmeye baba dedi anne niye dedi normal gelmiyorsun hani. Ay çıta niye geliyorsun dedi. Sana mı soracağım dedi. Bir vurdu bana böyle buraya yattım ben. Bunlar böyle bir kapıştılar orada. Baktım kapışıyorlar. Baktım o adamın elinde bıçak var.
16 yaşındaki genç 49 yaşındaki babasından önce davrandı.
Çaydanlığı aldı, sıcak çaydanlığı. Bana atacaktı. Ondan sonra vazgeçti. Çaydanlığı koydu, bıçağa yöneldi. Ondan önce ben davrandım. Hani ben vurdum bu sefer. Kendimi ve annemi korumak için kesinlikle. Yani.
16 yaşındaki genç babasını 3 yerinden bıçakladı. Sol göğsü, sol kolu ve sırtından yaralanan 49 yaşındaki baba ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Anne beni merak etme. Göğüsten anne göğüsten. Boşluk göğüs altı.
16 yaşındaki genç çıkarıldığı mahkemede adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Babanın ise tedavisi sürüyor.
Beni merak etmeyin anne. Çıkamazsan anne.